Obezite estetik bir mesele değil. Modanın ve güzelliğin çok ötesinde sağlığımızı derinden etkileyen bir hastalık. Biz de bunu anlatmak için bir moda markası yarattık. Evet, bir moda markası. doksan yüz. Bir süre merak uyandırdıktan sonra herkes bir moda markası beklerken lansman filmimizde gerçek mesajımızı verdik.
Bu iş modanın, güzelliğin, görünenin çok ötesinde. Bu iş sandığından büyük. Ama tespiti kolay. doksan yüz. Kadınlarda bel çevresi doksan santimden, erkeklerde yüz santimden fazlaysa bu obeziteye işaret ediyor olabilir.
doksan ile yüz santimetre vurgusuyla bilinenin aksine çok daha fazla insanın obezite hastası tanımına girdiğini anlattık. doksan yüz markamızın tek ürünü olan Mezura kemerimiz de büyük ilgi gördü. Sosyal medya fenomenleri kemerimizi takıp mesajımızı takipçilerine aktardı. Mesajımız organik olarak yayıldı, hatta kemerimizle televizyon programlarında ölçümler bile yapıldı. Projemiz iki yüz otuz sekiz web sitesinde ve iki basılı gazetede haber olarak yer aldı ve basında dört milyondan fazla erişim aldı. Sadece Instagram'da altı milyondan fazla erişim sağlandı. Eczacılar, doktorlar gibi sağlık sektöründen farklı çalışanlar mesajımızı iletmeye, obezite farkındalığı yaratmaya devam ediyor. Mezurayı beline sar, çözümü hekime sor.